Bu videoda tarla ve bahçe bitkileri için bilimsel standartlara uygun şekilde toprak numunesi alma aşamalarını adım adım anlatıyoruz. Numune alma işlemine başlamadan önce gerekli ekipmanlar hazırlanmalıdır. Ekipmanların temiz ve numuneyi kirletmeyecek durumda olması, analizin doğruluğu açısından kritik önem taşır. Kullanılan alet ve ekipmanlar: toprak burgusu, toprak sondası, kürek veya bel, kova ve numune torbası, bilgi kağıdı, etiket ve kalem, bağlama ipi. Numune almadan önce arazi gezilerek toprak yapısı, eğim farklılıkları, renk değişimleri, farklı işleme veya gübreleme yapılan bölgeler belirlenir. Homojen olmayan alanlar ayrılır ve her bölge için ayrı numune alınır. Toprak numunesi alınırken dikkat edilecek hususlar. Toprak örnekleri, seracılıkta ve tek yıllık bitki yetiştiriciliğinde ekim veya dikimden, yetişmiş meyve ağaçları için ise gübreleme zamanından yaklaşık bir iki ay önce alınmalıdır. Don olan günlerde ve çamurlu araziden toprak numunesi alınmaz. Numune alınacak yerin toprağı ayağa yapışmayacak kadar kuru veya tavlı olmalıdır. Derinlik toprağın sürme veya işleme derinliğine göre değişir. Gübreleme maksadıyla toprağın sıfır otuz santimetre derinliğinden numune alınmalıdır. Eğer ağaç dikimi ve benzeri amaçlarla numune alınacaksa, sıfır otuz ve otuz altmış santimetreden örnek alınmalıdır. Toprak özellikleri aynı olması durumunda tarla tarımı için kırk dekar, bahçe bitkileri için ise yirmi dekara kadar bir örnek olacak şekilde sekiz on veya daha fazla noktadan gerekli derinliklerden alınan örnekler karıştırılarak karma örnek haline getirilmelidir. Toprak örneği almak için tarlanın bir ucundan girerek öbür ucuna kadar örnekler alınarak ilerlenir. Ancak bu örnekler tarlanın bir ucundan öbür ucuna doğru düz bir çizgi üzerinde ilerleyerek dosdoğru olmayıp zikzaklar yaparak görseldeki şekilde alınmalıdır. Örnek almak üzere işaretlenen noktada toprağın üzerindeki ot, sap, taş gibi şeyler temizlenir. V harfi şeklinde ve otuz santimetre derinliğinde bir çukur kazılır. Sonra videoda görüldüğü gibi çukurun düzgün tarafından üç dört santimetre kalınlığında bir toprak dilimi alınıp örnek kabına aktarılır. Belirlenen noktalardan bu şekilde on on beş örnek alınmalıdır. Bütün noktalardan aldığımız toprak örnekleri temiz bir yerde iyice karıştırılır. Karıştırırken keseklerin tamamen parçalanması sağlanmalı ve ele geçen bitki parçaları ve taş parçaları temizlenmelidir.
İyice karıştırılmış olan topraktan yanımızda götürdüğümüz bez torbaya ya da naylon poşete bir buçuk kilogram kadar toprak örneği konur. Alınan numune etiketlenerek en kısa sürede analiz yapılacak laboratuvara ulaştırılır. Laboratuvardaki analiz süreci toprağın durumu ve laboratuvarın yoğunluğuna bağlı olarak beş on gün sürebilmektedir. Analiz sonuçlarına göre değerlendirme yapan ziraat mühendisleri, üreticiye gübreleme programı düzenler. Dikkat edilmesi gereken diğer bir husus da meyve bahçelerinden numune alınırken ağaç taç izdüşümü üzerinden ağaç büyüklüğüne göre beş on noktadan numune alınmalıdır. Analiz sonuçlarına göre yapılan gübreleme, hangi gübrenin ne kadar ve ne zaman uygulanacağını belirleyerek en ekonomik ve doğru yöntemi sağlar. Analize dayanmayan gübreleme ise toprağa, çevreye ve çiftçinin bütçesine zarar verir. Doğru gübreleme, bitkinin ihtiyaç duyduğu besinlerin uygun miktar, zaman ve yöntemle verilmesiyle mümkündür. Toprak analizi yaptırmak, yalnızca verimi artırmanın değil, toprağı, suyu ve çevreyi koruyarak emeğimizi israf etmeden, gelecek nesillere sürdürülebilir bir tarım bırakmanın en bilinçli yoludur.